Turistik işletmeler sektörün ihtiyacı olan insan kaynağını sağlamak için çeşitli stratejiler kullanmaktadır. Bu stratejiler nitelikli ve deneyimli personel bulma, eğitim, motivasyon ve iş gücü planlamasını içerebilir. Turistik işletmelerin insan kaynağı ihtiyacını sağlamak için kullandıkları bazı yöntemler şunlardır. İnsan kaynakları departmanları. Turistik işletmeler genellikle insan kaynakları departmanlarına sahiptir. Bu departmanlar işe alım süreçleri, eğitim programları ve personel yönetimi gibi konularında uzmanlaşmış ekiplerle çalışarak uygun personeli bulma ve yönetme konusunda yardımcı olur. İşe alım ve ilanlar. Turistik işletmeler personel ihtiyacını karşılamak için çeşitli işe alım stratejileri kullanır. İlanlar, online iş platformları, kariyer fuarları, üniversite işbirlikleri ve kendi web siteleri aracılığıyla yayınlanabilir. Staj programları. Turizm sektörü stajyerleri işe alarak potansiyel yetenekleri değerlendirebilir ve gelecekteki çalışanlarına staj dönemleri boyunca gerekli beceri ve bilgileri kazandırabilir. Üniversite ve meslek okulu işbirlikleri. Turistik işletmeler, turizm ve otelcilik okulları ile işbirliği yaparak öğrencilere staj, mezuniyet sonrası iş fırsatları ve sektör hakkında bilgi sağlayabilir. Çalışan motivasyonu, işletmeler mevcut çalışanlarına çeşitli motivasyon ve kariyer avantajları sunarak onları elde tutmaya çalışabilir. İyi maaşlar, primler, kariyer ilerleme olanakları ve tatil imkanları gibi avantajlar çalışanların motivasyonunu artırabilir. Turistik işletmelerin insan kaynağı yönetimi sektördeki rekabetin yoğun olduğu bölgelerde özellikle önemlidir. Nitelikli, motive ve deneyimli personel müşteri memnuniyetini artırarak işletmenin başarısını güvence altına alarak önemli bir rekabet avantajı sağlayabilir.